Arkadaşlar hepinize merhaba. Yeni bir bilgi videosuyla daha karşınızdayız. Arkadaşlar sizler için birkaç önemli bilgi vereceğim. Bu bilgi otomatik vites A T V'ler için geçerli. Nedir bu arkadaşlar? Örneğin yolda gidiyorsunuz. Dönmeniz gerekiyor. Geri vites almanız gerekiyor. Motorunuzun tamamen durduktan sonra geri vitesi alınız. Görmüş olduğunuz gibi ekranda sıfır yazdığı zaman, yani motorla gidiyorsunuz, her kaç kilometrede olursa olsun bunun önemi yok. otuz, yirmi, kırk herhangi bir kilometrede tamamen durduğunuz zaman ekrana sıfır yazar. E, motorunuz rolanti sesine düşer. Normal rolantide çalışır. Rolantide çalışırken artık anlarsınız tamamen motorun ve şanzımanın durduğunu. Ondan sonra geri vitesi alırsınız. Eğer motorunuz tamamen durmadan, aynı e, otomatik vites otomobiller için de geçerlidir bu bilgi. Onlarda da tamamen durmadan geri aldığınız zaman şanzımanıza zarar verirsiniz. Bir diğer bilgi de arkadaşlar, e, vites değişimi yaparken bende ayak freni, bazı motorlarda ise el frenidir. Yukarıda direksiyonda bağlıdır, e, el frenidedir. Sol tarafta bulunur genelde e, ve arka frene bağlıdır. Arka diske bağlıdır bu debriyaj teli. Bu frene basıp da vitesimizi değiştiriyoruz. Frene basmadan değiştirmiyoruz. E, bu da zarar verecektir. Bazı e, şeylerde, motorlarda frene bağlıdır, müşür vardır. E, frene basmadan vites değiştirdiğiniz zaman motorunuz istop edecektir. Bu her iki bilgi çok önemlidir arkadaşlar. Motorunuz tamamen durmadan eğer ileri veya geri aldığınız zaman zaten siz de onu hissedersiniz, tak diye bir ses gelir. Bu belki bir defada hemen bir şey yapmaz ama bunu sürekli yenilediği zaman, yaptığınız zaman motorunuza ve şanzımanınıza ciddi zararlar verecektir. Bu da size bir maliyet oluşturacaktır. Bu bilgilere dikkat edelim arkadaşlar. Bilmeyenleriniz için, illaki bilenleriniz vardır. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.